Merhaba arkadaşlar. Şu anda İzmir Dikili'den çıktık tekne turuna. İlk baş Zincancık koyuna uğradık. Şu anda diğer koylara doğru gidiyoruz. Gördüğünüz şekilde deniz masmavi gözüküyor. Tertemiz. Yukarıda ormanlık bölgesi var. Ağaçlarımızı görüyorsunuz. Bu ağaçlarımıza da sahip çıkalım. Bunlar bizim geleceğimiz. Ormanlar nefes almamızı sağlıyor. Doğamıza lütfen sahip çıkalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ucu bucağı gözükmüyor denizin. Şu anda yolculuğumuz devam ediyor. Hava çok güzel. Deniz çok güzel. Neredeyse sıfır dalga var şu anda. Evet, gördüğünüz gibi. Deniz dinlendiriyor ve çok iyi geliyor. Zaten sürekli gitmemin sebebi de o, yüzmek. Deniz bana huzur veriyor. Arkadaşlar, tüm Eskişehir'e buradan selam yolluyorum. Tüm Eskişehir'e selamlar. Görüşmek üzere.